Merhaba arkadaşlar. Bugün size Togg elektrikli aracımızdaki üç gün beklemeden sonra batarya seviyesinin ve akü seviyesinin ne kadar düşeceğini göstermek istiyorum. yetmiş iki saat önce e, bataryam yüzde altmış dört civarındaydı. Akü seviyemiz de yüzde seksen dört civarındaydı. E, bu arada e, yazılımımız eski yazılım. Daha yeni güncelleme gelmedi. Ve e, Aralık ayı İstanbul iki bin yirmi dört yılındayız. Hava sıcaklığı gördüğünüz gibi yedi sekiz derecelerde. Şimdi aracın açılmasını bekliyorum. Bu biraz uzun sürüyor biliyorsunuz Togg'larda. Ayarlardan şimdi e, akü seviyesine bakmak istiyorum. üç gün sonunda baktığımızda akümüz yüzde yetmişlere düşmüş. yüzde seksen dörtlerdeydi. Batarya kısmına baktığımızda ise yüzde altmış beş gözüküyor. Normalde yüzde altmış dörttü bıraktığımızda yüzde altmış beş olarak gösteriyor şu anda. altmış dörtten yüzde altmış beşe yükselmiş. Aracımız yirmi sekiz bin kilometre civarında. Bir senedir bizde ve devamlı akşamları beklemeli modunda şarj ediyoruz. Bugüne kadar hiçbir şekilde akü bitme sorunuyla karşılaşmadım. Arada sırada araç uzun bekleme yaptığı zaman, çalışmadığı zamanlar akü işareti orada çıkıyor. Ama araca beklemeden aksesuar moduna aldığım an o işaret kayboluyor. Yazılımla bu sorun çözülmüş olabilir. Yani araç akü işaretini veriyor. Büyük ihtimalle akü azalıyor ve kendisi bataryayla aküyü dolduruyor. Bana bunu burada gösteriyor işaret. Ee, bunu göstermemesi lazım normalde. Bunu arka planda kendisi yapması lazım. Bana bilgi vermesine gerek yok. Çıkan sonuç, bataryamız üç gün boyunca hiçbir şekilde kayba uğramamış. Akümüz ise seksen dörtten seksen beş civarından yüzde yetmişlere düşmüş. Togg ve elektrikli araçların uzun süre çalıştırılmadığında batarya seviyesinin düşüklüğünü ve akü seviyesinin düşüklüğünü sizlere göstermek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.